Arkadaşlar, bugün sizlere çarımı tanıtacağım. Çarım otuz dört level. Zırhlar artı yedi bastım. Melek artı altı, süper fıçı aldım, kalıcı yaptım, artı on bastım. İncilerimi full hasar level on üç yaptım. Çarı bir yaklaşık emek olarak bir iki yüz T L, iki yüz elli T L yatırdım diyebiliriz. Evet. Bir de sizin için bir atletik bir atayım ya.
Amına koymaya geliyorum ha. Amına koyma, amına koyma, amına koymaya geliyorum ha. Amına koyma, amına koyma, amına koymaya geliyorum ha.
Ne yaptın sen yeğen yav?
Amına koydum onun, koydum onun, koydum onun, koydum onun, koydum onun.
Ne yaptın, ne yaptın, ne yaptın sen yeğen yav?
Am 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 amına koydum onun.
Ne yaptın?
Am am amına koydum onun.
Ne yaptın, ne yaptın?
Amına koydum onun. Adamın anasını sikerler valla. Adamın, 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 adamın anasını, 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 anasını.
Adaş ya.
Adamın anasını sikerler valla.
Yapacak bir şey yok. Vallahi yarram korkuyorum.
Sikim ağrıyor ya, sikim ağrıyor ya, sikim ağrıyor ya, sikim ağrıyor ya. Amına koymaya geliyorum ha. Amına koyma, amına koyma, amına koymaya geliyorum ha. Amına koyma, amına koyma, amına koymaya geliyorum ha.
Ne yaptın sen yeğen yav?
Amına koymaya geliyorum ha. Amına koyma, amına koyma, amına koymaya geliyorum ha. Amına koyma, amına koyma, amına koymaya geliyorum ha.
Ne yaptın sen yeğen yav?
Amına koydum onun, koydum onun, koydum onun, koydum onun, koydum onun.
Ne yaptın, ne yaptın, ne yaptın sen yeğen yav?
Önünde.
Am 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 amına koydum onun.
Ne yaptın?
Am am amına koydum onun.
Ne yaptın, ne yaptın?
Amına koydum onun. Adamın anasını sikerler valla. Adamın, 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 adamın anasını, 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 anasını. Adamın anasını sikerler valla. Sikim ağrıyor ya, sikim ağrıyor ya, sikim ağrıyor ya, sikim ağrıyor ya. Amına koymaya geliyorum ha. Amına koyma, amına koyma, amına koymaya geliyorum ha. Amına koyma, amına koyma, amına koymaya geliyorum ha.
Ne yaptın sen yeğen yav?
Aslında bir elli otuz atıyorum.
Amına koymaya geliyorum ha. Amına koyma, amına koyma, amına koymaya geliyorum ha. Amına koyma, amına koyma, amına koymaya geliyorum ha.
Ne yaptın sen yeğen yav?
Amına koydum onun, koydum onun, koydum onun, koydum onun, koydum onun.
Koydum onu, koydum onu, koydum onu, koydum onu.
Ne yaptın, ne yaptın, ne yaptın sen yeğen yav?
Am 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 amına koydum onun.
Ne yaptın?
Ne yaptı?
Am am amına koydum onun.
Ne yaptın, ne yaptın?
Amına koydum onun. Adamın anasını sikerler valla. Adamın, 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 adamın anasını.